Bu yangınlara ömrünü harca. Derdi fakiri çeker anca. Ölüleri gömdü kimleri ancan.
Abi hadi bir bak, spawner, spawner dursun yeter. Bak spawner dur. Değişik değişik totemler yapalım. yirmi iki yirmi üç kaç yaşındayız abi, yaptığımız şeylere bak. Hadi kan kılıcı. Kan kılıcı bak, okşadım, güzelce okşadım seni hadi. Hepinize selam arkadaşlar, ben Alim, yepyeni videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda sonoyuncu Titanyum'dayız. Titanyum'da on üç milyar milyon S C'lik, e, S C değerinde elmas kutu, elmas sandık açacağız arkadaşlar. Elmas sandığı zaten oynayan herkes biliyor arkadaşlar. Yani ç-, açıyorsunuz böyle, chat birden karışıyor, anladınız mı? Biz de on üç milyar milyon T L değerinde açacağız. Nedir bu on üç milyar milyon ben de bilmiyorum abi.
Sen üç, üç milyar yedi yüz elli milyon. Sen milyar.
S C mantığı değişti Titanyum'da, son oyuncuda pardon son oyuncuda her şey titanyum oldu artık. Son oyuncuda S C mantığı değişti bildiğiniz gibi, eskisi gibi değil artık S C'ler. Bizim de şu an on üç bin S C'miz var. Bir elmas sandıkta dokuz, dokuz yüz doksan S C falan arkadaşlar, öyle bir şeyler. Hatta şuradan, e, göstereyim. Kutucu Furkan abimiz var burada. Kutucu Furkan'dan elmas kutu diyoruz. Elmas kutudan almak istersek beyler, e, fiyatı dokuz yüz doksan S C. Bizim ne kadar var? on üç bin dört yüz elli beş S C'miz var. Yaklaşık eski fiyatıyla üç yüz lira değerinde bir, e, şey bu, artık dört yüz beş yüz olmuş olabilir. Bilmiyorum. Neyse, orası bizi ilgilendirmez. Biz abi şimdi kutuları açacağız. Bakalım kutulardan neler çıkıyor. Kutunun içinde neler var. Önce onlara bakalım. İlk defa oyunda ilk defa kutu açacağım. Bu arada chat az sonra karışacak. Chat yanacak abi. Neden yanacak? Ee, her kutu açtığımızda chatte yazacak. Şu çıktı, bu çıktı. Mesela örnek veriyorum. Şu item çıkacak. Herkes başlayacak. E, spawner çıkacak. Herkes o diyecek falan filan. Bakalım kaç tane spawner çıkarabileceğiz veyahut da çıkarabileceğiz mi? Yorum kısmına kaç tane spawner çıkarabileceğimi yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Veyahut da e, yani değerli item olarak şu item değerli, efsanevi, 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 efsanevi. Efsanevi itemlerden kaç tane çıkarabiliriz? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Yanına da oyun isminizi yazın. Bu videonun şifresi de bu olmuş olsun. Bu arada arkadaşlar kanalın daha iyi yerlere gelmesi için videoya bir like atıp abone olsanız gerçekten sevinirim. Ee, aktif olarak da bir çekilişimiz var. He, onu da söyleyeyim. Hemen başlamadan onu söyleyeyim. on bin abone olduk arkadaşlar. Sağ olun, var olun. on bin abone özelde büyük bir çekilişimiz var. Bu çekilişe katılmak için açıklama kısmına, e, bırakacağım ben bir link. Oraya gidin abi. Orada yapacaklarınız zaten detaylı şekilde yazıyor. İleride de gelecek çekilişler, bunun için de kanala abone olup bildirimleri açın ki haberdar olun. Şimdi baba nasıl konuştum, fişek gibi. Eee elmas kutudan neler çıkıyor? Fener, iki tane fener piyasası üç yüz K'dan altı yüz K falan, iyi para abi, Allah bereket versin. Guardian şu an piyasası bir nokta yedi falan. Ee, kan kılıcı iki buçuk mu üç mü iki mi? Fişek yani. Mavi gökyüzü büyüsüne göre iyi, büyüsü sekiz yüz, yedi yüz, sekiz yüz falan. Tabi bunların piyasası her gün değişiyor arkadaşlar, ona göre. Altın sandık otuz bin claim falan filan işte ya. Ee, sıkıntı yok. Alalım abi bir tane. Şöyle onaylıyorum diyelim. Açıyoruz arkadaşlar. Aa, direkt direkt açıyorum. İlk defa açtım. Bakalım ne gelecek. Spawner geçti. Kan kılıcı geçti. Enchant silici geç. Ne geliyor? on eşli elma, dört tamir kiti.
dört tamir kiti çıktı. Değişik bir şey olmuş oldu. dört tamir kiti abi on beş K'dan otuz desek altmış K, Allah bereket versin diyoruz. Ee, altmış K yani <laughs> şimdi kıvranmayalım, baş çıktı. Allah var, baş çıktı. Neyse, dayı da biter mi? Bitmez. Bir tane daha geliyor abi. Dayı da bitmez. Sıkıntı yok. Buradan bir tane spawner çıkaracağız. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bak, kan kılıcı da olur. Ben kan kılıcı istiyorum. Spawner istemiyorum. Tamir kiti gelme ya. Gelme tamir kiti. Tamir kiti gelme. sekiz tane oldu. Ne yapayım tamir kitini? Kan kılıcı. Baba bak. Adminler. Adminler. Beni duyun adminler. Neredesiniz? Şu anda beni izliyorsunuz. Biliyorum bir yerden. Abi. Anladınız yani. Bir kan kılıcı çıkarın bana. Ben onu alıp gideyim. Ben zaten başka bir şey istemem. Cidden kan kılıcının ayrı bir şeyi var arkadaşlar. Ayrı bir zevki, ayrı bir tadı var yani. Ee, tekrardan hatırlatayım. Video hoşunuza giderse bu tarz videoların devamını istiyorsanız kesinlikle like atmayı unutmayın abi. beş yüz like'ın üstüne gelsin. Bu tarz videolar devam edecek. Bu tarz eğlenceli şeyler devam edecek. Şimdi şimdi şimdi. Bitti mi? Bitmedi. Tak! Bir tane daha. Dayı da bitmez abi. S C bitmez. Şimdi en sonuncu spawner'ı açarken bitecek ama. O zaman da tamir kitlerimizi alıp gideceğiz. Ee, on tane eşya elma iki yüz K falan yapar herhalde. Abi çıkma ya. Çıkma işte. Titanium zırh falan çıkma bana. Hani ben yabancı değilim admin. Admin bir daha sana sesleniyorum. Bak ben yabancı bir insan değilim. Burada beş yüz tane videom var. Hadi bana bir bir şeyler çıkar ya. Bak adamlar baş falan yazıyor. Olmaz böyle. Olmaz böyle. Neyse abi sıkıntı yok. Nerede bizim itemler ya? Ee, kutun he. sekiz tane tamir kiti. Bak bak titanyum zırh abi yirmi K, Allah bereket versin. <laughs> Neyse neyse. Neyse sıkıntı yok abi. Devam açmaya devam. dokuz yüz doksan. Daha abi on tane yakın açıyoruz. Tamam mı? Bitmiyor. Bugün bitmiyor abi. Bugün şenlik. Disco. Hadi. Like atmayı kesinlikle unutmayın. Artı beş yüz artı yedi yüz abi. beş yüz dedi. Bu videoya beş yüz like olmaz. Bu videoya yedi yüz like olur. Ben de size onun sonunda bir çekiliş yaparım. Böyle yani. Bu videoya yedi yüz like'ı geçerse de bir çekiliş yaparım. Ama böyle titanyum bot falan filan. Olmaz baba. Olmaz. Olmaz. Yapma. Yapma. Bak chat'teki adamlar açma diyor. Admin duy sesimi. Hey. Ee, totem yapalım. Totem yapalım. Totem yapalım. Nasıl bir totem? Totem nedir? Totem bir şeye inanarak o şeyin olmasını sağlamak gibi bir şey. Yani bir totem yapalım abi. Bakmadan açalım. Mouse'a getireyim. Hatta şöyle yapayım. Ben kan kılıcı istiyorum. Tut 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 tut. Şöyle değişik değişik totemler yapalım. yirmi iki yirmi üç kaç yaşındayız abi? Yaptığımız şeylere bak. Hadi kan kılıcı. Bak. Kan kılıcı. Hadi gözün seveyim hadi. Hadi. Kan kılıcı bak, okşadım. Güzelce okşadım seni. Hadi. Siz de bir like attınız bu arada arkadaşlar. Like kesinlikle atın. Bu video ön plana çıksın abi. Ee, abone de olun. on bin abone, on beş bin abone. Aralarda bin abone, iki bin abone de bir arkadaşlar çekiliş yapacağız. Ee, yani bu itemlerden de sizlere gelecek, merak etmeyin. Ama artık bakmadan açıyorum abi, açtım. Hadi bakayım. Önümü döndüm abi. Bakmıyorum ekrana. Ekrana bakmıyorum. Hadi ekrana bakmıyorum.
Ekrana bakmıyorum. Ulan kan kılıcı istiyorum. Hadi döndüm. Ne geldi abi? Ne geldi abi? Ya enchant siliciyi ne yapayım? Enchant siliciyi ne yapayım ben? Enchant'ımı sileyim. Ne enchant silicisi? Sıkıntı yok. Hemen seri abi. Seri enchant silici falan değil. Bizim hedefimiz kan kılıcı. Kan kılıcı. Hadi kan kılıcı. Bekliyoruz abi. Bekliyoruz abi. Bu arada arkadaşlar, he, bunu açtıktan sonra hatırlatayım ama yine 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 yine. Aa ne geldi? otuz bin claim enerji. Hoppa, değil mi? Klan claim'inin süresini uzatacağız. Huhu. Neyse arkadaşlar, şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, bildiğiniz gibi onu da hatırlatayım. Ee, kanalımızda üyelik var. Yani katıl diye bir buton var arkadaşlar. Siz de zaten tıklayıp görebilirsiniz. Bu üyeliklerin kendine özgü devasa, efsane avantajları var. Sonuncu da e, Titanyum'da en fazla ayrıcalık veren kanal benim. Bunu açıkça söyleyeyim. Nasıl bir ayrıcalık? Oyunda item para yardımı gibi e, bir harçlık, harçlık adı altında e, yardımımız var arkadaşlar. Bunları da Discord'da gelerek veyahut da katıla tıklayarak zaten öğrenebilirsiniz fiyatlarıyla birlikte. E, siz de katıl alarak e, ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz. Oyunda para falan kasamıyorsanız bir şekilde biz onu hallediyoruz yani klanla bir şeyle. E, yeri geliyor spawner'la hediye ederek onları hallediyoruz. Bunu da söyleyeyim, katıl butonuna tıklayarak bu avantajlardan yararlanabilirsiniz. Detaylarını öğrenmek için bana Discord üzerinden ulaşabilirsiniz dedik ve devam ediyoruz. Ne çıktı abi şimdiye kadar? İyi bir titanyum seti tamamlayacağız ya. Titanyum seti tamamlarız. Kaç tane daha açmaya devam abi? yedi sekiz tane açmaya devam. İyi bir kafalık gelsin. Pantul gelsin bir tane. Don gelsin. Şimdi kankalı. Abi hadi bir bak, spawner, spawner dursun yeter. Bak spawner dur. Yeter ya. Yeter ya. Bir spawner be. Ya bir yanda dursan Kutucu Furkan. Kutucu Furkan yüzüme bak. Bak yüzüme bak. Yüzüme bak. Arkadaşlar Kutucu Furkat'a yine Fur-, Furkat konuşmayı unuttum. Yırtacağım kendimi. Keşke facecam'li çekseydim bu video, halimi görseniz. Bilgisayarın başında deliriyorum, deliriyorum. yedi yüz sekiz yüz like geçerse facecam'li video. Hadi bir, bir event daha koydum abi. Bu like'ları neden istiyorum cidden? Aa, hani açıkça söylüyorum. Bir like attıkça videolar ön plana çıkıyor abi. Ön plana çıktıkça izlenmemiz artar. Kanalımız daha çok gelişir. Bu yüzden istiyorum. Furkan emmi. Bak çok kalmadı bak. altı tane falan açacağım. Yapma. Etme. Bir tane kan kılıcı. Hadi. Hadi. Bugün şanssız günümdeyim ben. Az önce U E C falan girdim. Saçma sapan da şeyler oldu zaten orada. Bugün şanssız günümüzdeyiz. altı yüz avcı tecrübe puanı, Allah bereket versin abi. Gideriz, mob keseriz. Anladın mı? Ondan e, bu arada e, avcı tecrübe puanı ne işe yarayacak falan diyecek arkadaşlar için mesleklerden bunların puanını kasabilirsiniz. Detaylı bilgi için de tıklayınca zaten bu avcı puanını ne amaçla kullanıldığını öğrenebilirsiniz. Hem abi kutu açıyoruz hem bilgilendirici video. Çift yaratık, yaratık öldürdüğünde yüz yirmi beş şansla tekrar doğar diye bir şey var. Ee, yirmi seviye yaptığınızda da böyle bir şey var. Bunları değerlendirebilirsiniz. Avcı puanları falan filan, bunlar bu işe yarıyor. Aha, chatte gördüm. İskenzi, Alimwencher Aç Guard S P gelecekler. Hemen İskenzi için açıyoruz abi, ne geliyor?
O o o o. Buraya hemen bir remix falan yapabilsek keşke. Remix verdik de. Kan kılıcı geçti. Kan kılıcı geçti. Elmas sandık. Elmas sandık. Bakalım bu da başarı. Buna baş yazacaklar. Bu baş mı? Ya eh işte aynen. Turgut'un da dediği gibi. Eh işte. Baş gibi ama değil de. Değil de. Çünkü seksen tane dört yüz K falan yani eh işte. Ama bizim amacımız abi spawner falan filan. Hadi gözünü seveyim ya. Hadi be. Hadi be admin. Bak dört tane kaldı. Yakma beni admin. Hadi yakma beni. Bunu arkadaşlar kim için açıyorum biliyor musunuz? Bunu like atan herkesin şerefine açıyorum. Ne geliyor bakalım. Gelen şey de size hediye. Bunu like atan herkesten birine hediye yani. Oyun isminizi yazın. Ee, yanına da kutu yazın abi. Kutu yazın, oyun isminizi yazın. Bu gelen şey size geliyor. İki tane fener mi? Kafalık mı? Pantul geldi abi. Çok güzel. Ne olmuş oldu abi? Pantolumuzu da çıkardık. Setimiz yavaştan geliyor. Ee, iyi iyi bir kafalık daha çıkarız. Bundan sonraki video o zaman ne? Nether P V P çıkan itemlerle. Uş diyoruz. Ee, aslında güzel fikir ha. Elmas kutudan çıkan itemlerle Nether P V P. Anam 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 anam. Deli fişek. Deli fişek. Ee, Nether P V P, Pandora P V P videoları yok kanalda. Onlara da başlayacağız. Tabii bunların hepsi sizin like'lar like'lar. Bir gusül alıp gelsem ben ya. Dur gusülden önce bir su içeyim abi. Bu da onun yerine bilmiyorum. Dur içimiz temizlensin. Oh. İçimizi temizledik. Yarı gusül. Ee, üç tane kaldı abi. Hadi bakalım üç tane kaldı. Bu arada arkadaşlar yayınlarda da her yayında beş yüz B M'lik, beş yüz K B M'lik çekiliş yapıyoruz. Yayınlarda kaçırmamak için Discord adresime gelebilirsiniz. Geçme. Geçme. Geçti. Kask da geçti. Ne geldi abi? on bin kinas, yüz bin kinas geldi. Allah bereket versin. Yine bir yerden dayı paraları çıkarıyor. S C'leri harcaya harcaya değil mi? Harcı. Dayı nasıl işte oyundan para kasıyorum? Böyle kasıyoruz. Oyundaki bütün abi maaşımızı S C'ye yatırıp burada, e, paramızı kasıyoruz. Yayınları kesinlikle kaçırmayın arkadaşlar. Bakın buradaki en önemli şey bildirimleri açmak. Bildirim açınca direkt size bildirim geliyor. Böylelikle yayınları kaçırmıyorsunuz. Cidden, e, hani tamam yayın izlensin diye belki çekiliş yapıyoruz ama sonuç olarak yapıyoruz yani. Bir yerden de Ege Erkoç arkadaşımız iki yüz elli iki naslarıyla bize destek veriyor. Sağ olsun var olsun. Ee, ona da buradan teşekkürler. Son iki tane abi. Son sandığı uçarak açacağım. Bunu da şöyle açalım. Son sandık dönüp uçarak takla atarak Rey Mysterio altı yüz on dokuz falan filanla açılacak bir sandık. Kan kılıcı. Lan yere titanyum zırhı attı bir tanesi. Onu alayım bari lan. Lan lan lan. Titanyum zırhı lan. E baba nasıl oluyor bu iş? Adamlar açıyor. Bizde şans yok. Cidden bizde şans. Adam arka arkaya iki tane guardian çıkardı. Gözümün önünde. Gözümün önünde. Bende şans yok. Bunu abi bir şöyle bir dönelim dolaşalım. Şöyle bir şeyler yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bir şeyler yapalım. Şöyle yapalım. Son kutu. Ab- abla hadi şans dile.
Güzelmiş o. <laughs> Harbiden skin hoşuma gitti, güzel yapmışlar. Bu, bu erkek. Bu ne lan? Geç abi bunu. Ee, tüccar var. Kadın yok mu buralarda ya? Şu abla var bir tane spawnda. Neyse ondan bir şans dileyelim. Bir onun bir elini tutalım, bir şey yapalım. Abla bir şans dile, Allah'ını seversin ya. Bir şans dile be. Yeşil yeşil gözlerin. Hadi bir şans dile hadi. Son kutu hadi. Hadi. Hoppa. Artık ne yapalım? Delirdik. Delirdik. Spawner için delirdik. Hadi. Son kutu. Son kutu abi. Son kutu. Son kutuya özelde bir şifre verelim mi? Diye bu videoda ben de kazanıyorum. Siz de kazanıyorsunuz abi. Biz de tabii nasıl kazanıyoruz bilemeyiz ama artık. Artık. Ee, bunun şifresi de son kutu olsun abi. Yoruma oyun ismini yazıp son kutu yazanlardan bir kişiye de e, öyle de para atalım. Yani deli dehşet arkadaşlar. Bu videoda deli dehşet çekiliş yapmış olalım. Ee, hadi bakalım. Depocu. Hop. Güm. Ben şey, sen depocusun. Bizim seninle işimiz yok. Dur. Hop. Güm. Güm. Son kutu. Ha, geri kalanla da kalırsa da demir kutu falan da açacağız artık. Yapacak bir şey yok. Oh, ben yoruldum hayat. Gelme üstüme. Kan kılıcı. Kan kılıcı. Kan kılıcı. Dındırırın. Kan kılıcı. Ne kaldı geriye? Ne kaldı geriye? beş yüz seksen beş S C'lik bir alimdayı kaldı. Bu ne kadar? yedi yüz yirmi S C. Bir demir kutu. Hadi be baba, bir demir kutu. Hadi baba, demir kutudan bir şeyler ver de bize gidelim. Bak. Ver gidelim hadi. Bizi, bizi uğraştırma bizi. Hadi. Ver bir şeyler bize. Biz tamam, öbürlerini görmezden geliyoruz. Biz şanssızım zaten. Ben şanssız bir insanım. Tamam, kabul ediyorum. Hadi ver bir şey gideyim ben. Ama elmastır verme, verme. Ya. Yani. Yani. Yani arkadaşlar, Memati. Atımı getir. Gidiyoruz arkadaşlar. Memati atımı getir abi. Biz burada yerlerden gidiyoruz artık. Bitti abi. Bitti. Atımı getir Memati, gidiyoruz. Arkadaşlar bence çok güzel, eğlenceli. Ben açarken er çıktıktan sonra biraz eğlenmedim ama siz <laughs> eğlendiniz diye düşünüyorum. Ee, video özel abi bak, beş yüzlüğe açtım, yedi yüzlüğe çıktım abi. Dokunun, kırın like, kırın like'ı kırın. Eğlenceli de deşit videolar geliyor abi, sıkıntı yok. Ee, ne çıktı? Ne çıktı? Ne çıktı abi? sekiz tane tamir kiti, beş tane elmas sandık, iki demir sandık, on altın elma falan. Kas çıksaydı keşke, bir tane kafalık çıksa titanyum set olacaktı. Bunlar çıktı abi. on bin kinas çıktı, altı bin tecrübe çıktı, üç bin, otuz bin claim enerjisi, altı yüz avcı çıkmış, on, yüz bin, yüz bin para, on bin değil.
Ee, yani. Yani. Neyse babalar, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Gerçekten adamın dibisiniz. Buraya kadar izlediyseniz adamın dibisiniz. Harbiden adamın dibisiniz yani. Başka bir şey demiyorum. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.